Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Daha önce size Amazon'dan bahsetmiştik kısa bir videoyla. Bugün farklı bir pazar yerinden bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz Etsy. Kısaca size Etsy'nin ne olduğunu, Etsy'nin hangi amaca hizmet ettiğini, hangi tip ürünler satabileceğinizi ve Etsy'nin zor ve kolay yanları hakkında biraz bilgi aktaracağız. Şimdi arkadaşlar, Etsy 2005 yılında Amerika'da kurulan bir pazar yeri. Dünya üzerindeki pazar yerlerinin tamamından <laughs> bağımsız, bence eşsiz ve harika bir iş modeli var. Bildiğiniz gibi Amazon'da satış yapıyorsanız Nike da sizin rakibinizdir, Adidas da sizin rakibinizdir. İşte pırlanta satıyorsanız Tiffany ile De Beers'la rakipsinizdir. Yani yatay bir pazar yerinde bulunduğunuz için aslında çok fazla rakibiniz vardır ve bunların içerisinde dev şirketler de bulunur. Örnek veriyorum. <clears throat> Küçük bir cep telefonu imalathaneniz varsa, yerel bir marka üretiyorsanız bir anda Apple'la aynı pazarın içerisinde rakip hale geliyorsunuz. Tam karşılamayan bir örnek olsa da rakipler arasındaki büyüklük farkını, denge farkını anlatabilmek için böyle bir örnek kullandım. Şimdi Etsy'nin temel amacı şudur arkadaşlar. Öncelikle satılan ürünlerin büyük çoğunluğu vintage, el yapımı ya da herhangi bir zanaatin ürünü olan küçük atölyelerden, gerçek hobilerden çıkan ürünlerdir arkadaşlar. Ve bu ürünlerin hemen hemen hepsi kişiselleştirilebilen, kişiye özel yapılabilen ürünlerdir. Bunun anlamı şudur. Örnek veriyorum, evlilik yıl dönümünüz. Eşinize bir emsali olmayan yüzük almak istiyorsunuz bir teşekkür olarak, bir hediye olarak. Bu yüzüğü Etsy'deki herhangi bir satıcının modelleri arasından seçerek ve küçük yazışmalarla istediğiniz hale getirterek eşsiz, emsali olmayan bir yüzüğün birkaç hafta içerisinde elinize ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ya da Türkiye'nin en küçük vilayetlerinden birinde yaşayan küçük bir kilim halı atölyesinde üretilmiş bir Anadolu kilimini, aslında sizin ülkenizde böyle bir ürün satılmıyor Avrupa'da, Amerika'da, alıp otantik bir ürün olarak kendi evinizde dekorasyon olarak saklayabilir, sergileyebilirsiniz. Etsy'nin temel amacı bu gibi alıcılara ve bu gibi satıcılara hizmet etmektir. Şimdi böyle anlattığımız zaman Etsy biraz tabii amatörmüş gibi, küçükmüş gibi görünüyor ama yılda 350 milyondan fazla ziyaret alan, ziyaretçi getiren bir siteden bahsediyoruz arkadaşlar. Dünyada 73. sırada, Amerika'da 32. sırada ki trilyon dolarlık Amerikan pazarını düşündüğümüz zaman aslında hiç küçük bir rakam değil bu sıralamadaki yeri. Ve aynı zamanda 11 temel kategoride size hizmet veriyor. Bu anlamda baktığımızda özellikle el imalatı ürünler üreten veya kişiselleştirilebilir, kişiye özel hale getirilebilir ürünler üreten satıcılar için ideal bir yer ve hatta örgü ören hanımlar için bile kolaylıkla ürün satılabilecek, tercih edilebilen bir yer, böyle düşünebilirsiniz.
Şimdi Etsy'de neler satabiliriz konusunu biraz anlattık. Ama temel kavramı şu şekilde, kategorileri şu şekilde sınırlamak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle mücevher ve takı kategorisi oldukça gelişmiştir. Çanta, giyim, moda eşyaları, ev dekorasyonu eşyaları, mobilyalar, oyuncaklar, zanaat ürünleri, bunlar çok popüler Etsy'de ve bunların sıfır olması da gerekmiyor arkadaşlar. Yani ikinci el ürünleri de satabiliyorsunuz. Ve hatta dediğim gibi İstanbul'da evinde örgü ören annenizin, anneannenizin ördüğü kazağı bile Etsy'de satabilirsiniz. Çünkü temel amacı bu Etsy. Şimdi Etsy'de satış yapmak kolay mı? Hani böyle bir ortamda nasıl satış yapılır? Şimdi görüp görebileceğiniz en kullanıcı dostu pazar yerlerinden biri Etsy'dir arkadaşlar. Çünkü komisyon oranları çok düşüktür. Yani emsali pazar yerlerinde %15, %20'lik komisyon oranlarıyla karşılaşırsanız Etsy'de %5, %8 gibi komisyon oranlarıyla karşılaşacaksınız. Bu bir defa sizin karlılığınızı aynı fiyata yaptığınız satışlarda bile daha yüksek tutuyor. Ve komisyon oranlarının düşüklüğü sayesinde aslında müşterilerinize de daha iyi fiyat verebiliyorsunuz. En azından bir %10, %9 daha ucuza inebiliyorsunuz. Diğer taraftan pek çok ülkeden doğrudan kayıt yaptırabiliyorsunuz Etsy'ye. Mesela Türkiye'de bulunan bir şirket Etsy Payments ödeme sistemini kullanarak doğrudan Etsy'de satışa başlayabiliyor. Tabii yurt dışına satış yaptığınızda bir de satış yaptığınız ülkelerin vergi kavramları karşınıza çıkıyor. Mesela Amazon Amerika'da satış yapabilmek için bu vergi vesaire gibi konuları halletmek zorunda olduğunuzdan ve Amazon'un böyle bir hizmeti olmadığı için Amerika'da şirket kuruyorsunuz. Ama Etsy sizin adınıza bütün KDV, vergi gibi işleri hallederek kalan parayı size iletiyor. Bu sayede aslında siz vergiyle, muhasebe kavramlarıyla uğraşmadan sadece kazancınızı kendinize getirmiş oluyorsunuz. Bir de Etsy'nin şu güzelliği var. Şimdi dünyada pek çok kişi halen markayı tercih ediyor arkadaşlar. Etsy'nin en güzel yanı böyle küçük üreticilere yer verdiği için marka olmanıza, markanızın çok bilinir olmasına gerek yok. Aslında özgün tasarım ve kaliteli üretimle Etsy'de son derece başarılı ilerleyebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi en önemli avantajı yurt dışında bir şirket kurma zorunluluğu olmadan ilerleyebilmeniz. Şimdi peki WORLDEF bu işin neresinde dersek, öncelikle bizim Etsy danışmanlığımızın temel amacı şudur. Etsy kullanıcı dostu bir site, satıcı dostu bir site olduğu için biz de bu rekabete farklı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Bir defa Amazon gibi rekabetçi bir pazar yerinin danışmanlığını vermenin bize kattığı avantajla gerçekten rakiplerin ve fiyatların arasında sivrilmek Etsy'de çok daha kolay oluyor. O yüzden çok ciddi analiz yapabiliyoruz. Aynı şekilde Arama motorlarında sizi öne çıkaracak, müşterinin size daha kolay ulaşmasını sağlayacak tag seçimi, keyword seçimlerine çok rahatlıkla hizmet verebiliyoruz. Bunun yanında uzman Etsy ekibimizin süreç içerisinde müşteriye fotoğraf çekiminden işte mağazanızın info sayfasının yazılmasına kadar ve hatta logonuzun tasarlanmasına kadar pek çok desteği var. Böylece Etsy'de kısa süre içerisinde, ki buradaki kısadan kasıt bir hafta iki hafta değil de birkaç ay içerisinde aslında kabul görebilen bir satıcı hale gelmeniz. Temel amacımız bu. Arkadaşlar Etsy hakkında verebileceğimiz genel bilgi bu kadar. Umarım ilginizi çekmiştir. Ve Etsy konusunda daha fazla soru sormak, belki de bu işi danışmanlık yoluyla ilerletmek amacıyla bize ulaşırsınız. Görüşmek üzere.